Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir dizi haberiyle karşınızdayız. A T V ekranlarında yeni başlayan Yaban Çiçekleri dizisi final yapıyor. Başrollerinde Aslıhan Malbora, Büşra Pekin, Akın Akınözü gibi önemli isimlerin yer aldığı dizi, beklenen reyting performansını gösteremediği için üçüncü bölümde ekrana veda edecek. Bu sezonun en çok merakla beklenen dizileri arasında yer alan, konusu ve oyuncu kadrosuyla merakla beklenen Yaban Çiçekleri dizisi, yayınlandığı iki bölüm itibariyle reytinglerde çok düşük sıralarda yer alıyor. Dizinin yayınlanan son bölüm reytinglerinde totalde on yedinci sıralara kadar geriledi. Bu yüzden kanal ve yapımcının anlaştığı dizinin üçüncü bölümden sonra ekrana veda edeceği konuşuluyor. Sizce final olmalı mı olmamalı mı, düşüncelerinizi yoruma yazın. Ayrıca bu tarz dizi haberlerini kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.